Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin on altıncı bölümünden yepyeni spoiler geldi. on altıncı bölüm spoilerine göre Ferit sinirli halde Pelin'in evine gidiyor. Büyük bir olay yüzünden Pelin'e kızmış. Diziyle ilgili her ne kadar da spoiler vermemeye çalışsalar da en yeni spoileri sizler için bulup kanalımda düzenliyorum. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.